Herkese merhaba, ben Gamze YILMAZ, kanalıma hoş geldiniz. Hamileliğimin on dördüncü haftasındayım. Bugün genel olarak tüm vücudu çalıştıracak, yaklaşık on beş yirmi dakika sürecek bir egzersiz programı hazırladım. Siz de doktorunuzdan onay aldıysanız bu egzersiz programını benimle birlikte uygulayabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Düz bir zeminin üzerindeyiz. Parmak uçları düz karşıya bakıyor. Bacaklar omuz genişliğinde açık. Squat'la başlayacağız. Nefes verirken dizleri bükerek yavaşça oturuyoruz. Nefes alırken yavaşça düzeliyoruz. Nefes verirken dizleri bükün, sandalyeye oturuyormuş gibi kalçanızı dışarıya doğru itin. Nefes alırken yavaşça düzelin. Oturduğunuzda dizler parmak ucunu geçmeyecek şekilde olsun. Nefes verip oturuyorum. Nefes alırken kalkıyorum. Dizlerin şu şekilde öne doğru gitmemesine dikkat edin. Kalçanızı dışarı itin ve omuzlar kulaklardan uzak. Nefes alırken düzeliyoruz. Dengesini sağlayamayanlar, e, duvardan veya masadan tutarak yapabilirler. Kollarınız nasıl rahatsa o şekilde kalabilir. İsterseniz önde, isterseniz burada. Nefes alarak kalkıyoruz. Üç tekrar daha. Ağırlığı topuklara vermeye çalışın. Sırtınız olabildiğince dik duruyor. Çok fazla aşağıya doğru düşürmüyoruz. Son iki. Son kez. Rahatsanız burada bekleyin ve küçük küçük sıkıştırmalar yapın. Dizleri hareket ettirmeden sadece kalça kısa kısa oturuyor. Dört tane daha. Üç, iki, bir ve son. Bacakları dinlendirelim. Deminkinden biraz daha büyük bir şekilde açıyoruz bacakları. Parmak uçlarını dışarıya döndürdük. Sırtımız dik. Nefes verirken dizleri yanlara doğru çevirerek oturuyoruz. Nefes alırken yavaşça düzeliyoruz.
Göğsünüzü olabildiğince dik tutmaya çalışın. Dizleri açabildiğiniz kadar yanlara açmaya çalışıyorsunuz. Özellikle iç bacaklarda hissetmeye çalışacağız. beş tekrar daha. dört. Nefesinizi tutmamaya dikkat edin. Burundan alıp ağızdan veriyoruz. Son iki. Son kez. Rahatsanız aşağıda bekleyin ve kısa kısa sıkıştırma yapın. Her oturduğumuzda nefes veriyoruz. üç, iki, bir ve son. Bacakları sallayıp bir rahatlatalım, dinlendirelim. Şimdi dört ayak pozisyonunda harekete devam edeceğiz. Eller ve dizlerimizin üzerindeyiz. Kollar omuz hizasında, bacaklar da kalça hizasında. Kendimizi öne itmeden veya geriye doğru oturmadan bu açıda korumaya çalışıyoruz. Göğsü aşağıya doğru düşürmeyin. Ellerle kendinizi yukarı doğru itin ve belinizi düz tutmaya çalışın. Parmak uçlarını kıvırıp şu şekilde yere koyuyorum. Böyle değil. Şurada. Omuzlar kulaklardan uzak. Ellerle kendimi yukarıya doğru iterek dizlerimin ikisini birlikte yukarıya kaldırıp nefes veriyorum. Yavaşça yerine koydum. Açıyı bozmadan tekrar. Nefes alıp iniyorum. Nefes verirken tekrar. Elleri, e, dizleri yukarı kaldırdığınızda göğsünüzü düşürmeyin. Kendinizi yukarı doğru itmeye çalışın. Dört tane daha. Son üç. Öne doğru itmeden hep olduğumuz yerde. iki. Ve son kez. Arkaya doğru oturup bir streç yapıp dinlenelim.
Aynı pozisyonda duruyorum. Bilekleriniz zorlandıysa dirseklerinizin üzerine inebilirsiniz. Burada dururken de omuzları kulaklara yaklaştırmıyoruz. Omuzlar kulaklardan uzak. Dizler biraz daha kapalı. Nefes verirken bacağımızın bir tanesini ileriye doğru uzatıp kalçamızı sıkıyoruz. Yavaşça geri çekiyoruz. Nefes verirken uzat. Çok yukarı kaldırıp belini düşürme. Belini sabit tutabildiğin yere kadar uzatıyorsun. Nefes alarak geri çek. Yan tarafa doğru devrilmesine izin verme vücudunun. İki kolun ve yerde kalan dizin arasında ağırlığı eşit şekilde dağıtmaya çalış. Dört tekrar daha. Son üç. Son kez. Burada kalalım. Parmak ucunu yere değdirip yukarı kaldırıyoruz. Yukarı kaldırırken aynı şekilde beli düşürme. Sırtın dik. Her kaldırdığında ayağından biri çekiyormuş gibi düşün ve kalçanı sık. Dört tekrar daha. Üç, iki, bir. Acele etmeden yapıyoruz. Son kez. Dizini yerine koy. Arkaya doğru tekrar bir esne. Tekrar aynı şekilde dizlerin üzerindeyiz. Omuzları kulaklara yaklaştırmadan diğer bacakla devam ediyoruz. Yana devrilmeden nefes verip uzatıp kalçamı sıkıyorum. Nefes alırken geri çekiyorum. Belini düşürme, kollarınla ve dizinle kendini yukarıya doğru itmeye çalış. İki tekrar daha. Son kez. Parmak ucunu yere değdiriyorum ve buradan yukarı kaldırıyorum. Aynı şekilde kalçanı sabit tut, belini hareket ettirme.
beş tekrar daha. dört, bir ve son. Dizimizi yerine koyduk. Arkaya doğru tekrar esniyoruz. Tekrar eller ve dizlerimin üzerindeyim. Bir streç yapacağız. Sırtım düz bir şekilde duruyor. Belimi çok az aşağıya düşürüyorum. Karşıya bakıp nefes aldım. Nefes verirken kalçamı içeri yuvarlıyorum. Sırtımı yukarı itip karnıma bakıyorum. Eller ve dizler bizi yukarı doğru itmeye çalışıyor. Nefes alırken tekrar belimi düşürdüm. Omuzlarımı geriye aldım. Hafifçe karşıya bakıyorum. Nefes verirken sırt yukarı, kalça içeri, bakışlar karında. Nefes alırken omuzlar geride, kalça geride, bakışlar karşıda. İki tekrar daha yapalım. Son kez. Sırt üstü hareketlerimizle devam edeceğiz. Düz bir zeminde sırt üstü uzanıyoruz. Bacaklar omuz genişliğinde açık. Eller kalçamızın yanında. Omuzları öne döndürmeden hafifçe geride tutuyoruz. Bacağımızın bir tanesi tabletop doksan derece açıyla yukarıda. Diğer ayağımız yere sağlam basıyor. Nefes verirken bu bacağın açısını bozmadan kalçayı yavaşça yukarı kaldırıyoruz. Kalça kemiğinizi ve üst bacağınızı yukarı itiyormuş gibi düşünün ve havadaki dizinizden biri sizi tavana doğru çekiyor. Nefes alırken yavaşça iniyoruz. Bunu olabildiğince sabit tutmaya çalışın. Nefes verirken yukarı, nefes alırken aşağıya. Aynı şekilde devam. Yukarıda bütün nefesi bitiriyoruz. Son dört tekrar. Bütün hareketleri rahat ettiğiniz kadar yapmanız önemli. Bu şekilde çok zorlanıyorsanız iki ayağınız yerde devam edebilirsiniz.
Son bir tane. Rahatsanız burada kalın ve yukarı kısa kısa beş tane sıkıştırma yapın. üç. Yavaşça inin. Bacak değiştirin. Diğer bacağım tabletop. Omuzlar kulaklardan uzak. Nefes verirken kalça yukarı. Bunu yana devirmemek için diziniz hani biri sizi yukarıya çekiyormuş gibi düşünün. Nefes alarak iniyoruz. Hareketler esnasında çenenizi göğsünüze yapıştırmayın. Bakışlar hep tavanda. Boynumuz rahat. üç, dört tekrar daha. Son üç. Nefes vermeyi unutmayın. iki. Son kez yukarıda bekleyin. Rahatsanız kısa kısa beş tane sıkıştırma. Ve son. Yavaşça iniyorum. Ayağımı yere bastım. Dizleri kendinize çekip biraz dinlendirin. Eller yine kalçanın yanında düz bir şekilde. Bu sefer iki bacak tabletop pozisyonunda. Bacaklar böyleyken belinizdeki boşluğu korumak biraz zor olabilir. Onun için yüksek tabletop'ta tutabilirsiniz. Omuzlarım kulaklarımdan uzak, bakışlar karşıda, çenem göğsüme yaklaşmıyor. Nefes verirken bacağın açısını bozmadan aşağıya doğru indiriyoruz. Ve burada boşluk oluşturmamaya çalışıyoruz. Belimi hafif yere bastırdım. Ayak değebilir ama yere serbest bırakmıyoruz. Nefes alıp yukarı. Ayağınızı yere indirirken omuzlar öne dönmek isteyebilir. Geriye bastırıyoruz. Her tekrarda kalçayı stabil tutmaya çalışın. Aşağıya doğru yuvarlanmasın. beş tekrar daha.
iki, bir ve son kez. Ayakları tek tek yere basın. Biraz dinlendirin. Tekrar bacaklar tabletop pozisyonunda. Bir tanesini ileri doğru uzattım. Nefes alırken yukarı kaldırıyorum. Nefes verirken aşağıya doğru indiriyorum. Nefes alıp yukarı. Bu harekette zorlananlar diğer ayağı yerde aynı harekete devam edebilirler. üç. Toplam beş tane daha. Son üç. iki. Kalçayı aynı şekilde stabil tutmaya çalışıyoruz. bir ve son. Yavaşça yere basıp çok az dinlendirin. Bütün hareketlerin ve tekrarların arasına istediğiniz kadar dinlenme koyabilirsiniz. Kendinizi zorlamadan yapmanız önemli dediğim gibi. Tekrar tabletop. Bu sefer diğer bacağı ileri uzattık. Nefes alırken yukarı kaldırıyoruz. Nefes verirken aşağıya. Hareket esnasında belinizde boşluk oluşturmamaya çalışın. Eğer belinizde boşluk oluşuyorsa bacağınızı daha az aşağıya indirebilirsiniz. Dört tane daha. Üç ve son kez. Yavaşça yere basıp tekrar dinlendiriyoruz. Yavaş yavaş soğumaya geçelim. Bacağımızın bir tanesini ileri uzatıyoruz. Diğer dizimizin arkasından kendimize doğru çekmeye çalışıyoruz. Yerdeki bacak olabildiğince düz. Hatta parmak ucunu kendinize doğru çekip bacağınızı yere bastırmaya çalışın. Derin nefesler alıp veriyoruz burada. Son kez.
Ayağınızı yere basın. Yukarı çektiğiniz dizinizin ayağını öbür dizinizin üzerine yerleştirin ve yana doğru açmaya çalışın. Üç tane derin nefes alıp verelim burada. Kalçanızın burasında bir esneme hissetmeniz gerekiyor. Bacak değiştiriyoruz. Diğer dizimin arkasından tutuyorum. Öbür bacağımı ileri doğru uzattım. Parmak ucumu kendime doğru çektim. Ve bacağımı yere doğru bastırıyorum. Üç tane derin nefes alıp verelim. Ayak tabanımı yere basıyorum. Diğer ayağımı dizimin üzerine yerleştirdim ve dizimi yana doğru açmaya çalışıyorum. Yine üç tane nefes alıp verelim. Yavaşça bırakabiliriz. Bugünkü egzersizlerimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi doktor onayı almadan hiçbir egzersizi lütfen yapmayın. Doktorunuz onayı verdiyse siz de benimle birlikte bu egzersizleri uygulayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.